Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sizce ne yapıyoruz? Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan Roblox'tayız ve arkadaşlar, bugün Roblox'ta Hotel, evet Hotel oynuyoruz arkadaşlar bugün Roblox'ta. Şimdi hemen kaydımızı verelim ve videomuzu geçelim. Bir dakika, parmağım mikrofondan değmiyor. Bekleyin, kayıt da geliyor. Kaydımız da gel. Evet arkadaşlar, kaydımız da şu anda başladı. Arkadaşlar, biz gördüğünüz üzere yine hotel'dayız. Yani hotel dediğim otel oyunundayız, yine değil. İlk defa oynuyoruz. Diyorlar ki aa, ya güzel oyunmuş. Otelde başımıza korkunç olaylar geliyormuş ama ne kadar korkunç olabilir ki? Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle girdik. Evet, böyle giriyoruz herhalde oyuna. Aa, gidiyorum. Bay bay. Uhu. Evet, bir sürü arkadaşımla birlikteyim. Oo, kadınlar. Oo, çok kadın var. Ne oluyor lan? Işınlandın mı? Ne oldu? Ne oldu? Ha, ışınlanıyoruz herhalde. Evet. Hotel görüyorsunuz, böyle bir oyun kendisi. Arkadaşlar, bu arada kanalıma hala abone değilsen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsan gerçekten beni çok sevindirirsin. 150 abone olmamız az kaldı. 150 abone olunca bir şey yapacağız. Çekiliş yapacağız yine. Ben ne alacağım? 203. 203 aldım vallahi. Şimdi bekleyin, beni de bekleyin. Benim kat 2 kardeş. Benim kat 2. Kat 2'ye götür beni. 203 nolu oda nerede? Bulamıyorum. 201 202 <coughs> Aha 203. Evet, odamız bu. Gelen yok mu? Gelen yok mu ya? Abi ben odamda kaldım. Niye gelen yok? Odama gelin. <sighs> Tövbe tövbe, kafayı yedim. Biraz volüm fazlaysa volümü kısayım arkadaşlar. Şöyle yapalım aynen. Şimdi yatağa biliyor muyuz? Oha, ne oluyor lan? O telefon. Telefonum oldu, bakın telefona. Aynı uyumadan önce ben. <laughs> Uyumadan önce böyle şeyler yaparım. Telefonu böyle. Oğlum ben uyur gezerim diyeceğim. Harbi uyuyup geziyorum yani. Şuna bakın. Uyuyup geziyorum ben şu anda. Kelimenin tam manasıyla aynısı değil mi? Şimdi telefona şöyle YouTube'dan şu videoyu da beğeneceğim. Kanalıma da abone olacağım. Hemen aa, Eren Cihangir kanalı ne güzel bir kanalmış ya. Aa, çok güzel, hemen abone ol hemen. Hemen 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 abone ol. Hemen hemen hemen. Ne oluyor, kafayı yedim. Bu otele gelen aklımı ben canavar var diyorlardı. Sen yine geldin. Aklımı ben bu otele gelen aklımı ben kendimi dövüyorum ya.
Attention please. There has been a report of an emergency.
Bakayım. Oo, tipime bak.
Proceed calmly to The nearest exit and leave the building immediately.
Lan ne oluyor lan? Alarm çalıyor.
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
Allah, bir şeyler oluyor. Lan ne oluyor? Çıktım ben odamdan. Ben gidiyorum. Lan.
Attention please. There has been a report of an emergency.
Allah, merdivenler yıkılmış lan.
Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
Oo.
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
Merdivenler oğlum, aşağı indik. Alarmlar çalıyor. Bak olaylar garipleşmeye başladı. Çok güzel. Şu asansörü aç, asansörü.
Attention please. There has been a report of an emergency.
Asansörü aç, asansörü.
Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
Asansörü açın. Kaldık burada. Canavar mı gelecek? Yiyecek mi bizi? Ben saklanıyorum. Ben telefon arıyorum.
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
Kaç kaç kaç. Oh hayır, kar fırtınasıyla bu binayı tahliye edemeyiz. Bu binayı tahliye edemeyiz. Oğlum ne oluyor lan? Kaç kaç, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben korktum. Aa, aa. Şaka şaka. Muhtemelen yanlış alarm veya testte sanırım odalarınıza geri dönmeliyiz diyor. Oğlum asansörü açarsan odalarıma geri döneceğim. Test mi yaptınız ya? Bu muydu yani? Fake mi attınız? Oğlum asansörümüzü açın. Gidiyoruz biz. Oh, o ne? Oh, oh, oh. Oğlum gördük de. Niye gördük? Abi ne oluyor? 3 kişiyle kaldım ben. Oo bebeğim nasılsın, iyi misin? Ya erkek git buradan. Romantizmi bozuyorsun. Tamam, bu durum çok tehlikeli. Birlikte kalmalıyız. Ben seninle her yerde kalırım bebek. Tövbe tövbe. 203. Aa, bana gidiyoruz. Hadi gidelim. Gelin gelin misafir edelim. Kardeş. Sen dersten az mı çalışıyorsun? Beynin küçülmüş ya. Allah Allah. Benim 203. Benim. Gelin kardeşler, sizi misafir edeyim. Buyurun geç geç geç. İçeri gelin lan. Oğlum dışarıda kalmasanıza. Lan kapı açın. Girdim ben. Ben uyuyorum. Ben garip hareketler yapıyorum. Bu ne? Işık. Hadi uyuyalım. Oo, Eren Cihangir kanalı. Aa, yeni video atmış. Aa, çok iyi çok iyi. Minecraft oynuyor. Oo, ay ay kafam ay kafam ay. <laughs> Böyle bu yatağa girince deliresim geliyor. Hastalık geçiriyorum bu yatağa girince. <laughs> Tuku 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 tuku. <laughs> Ben tuvalete gideceğim. Gelmeyin sakın. Aynaya bak of. Oğlum ben ışınlandım lan. Ne oldu bana da değil mi? Aynadaki halime bak.
Ne oluyor lan? Lan kapı. Merhaba, sizi odanıza döndüğünüzü gördüğümüzde çıkışa doğru yola çıkıyorduk diyor. Oğlum ayna yok. Lan kapıyı açık kaldı burada. Lan tuvalette erkekte kaldım. Kardeşim git ya. Kardeşim gider misin? Arkanı döner misin kardeşim? Dön öyle arkana. <laughs> Döndün mü arkana? Evet, otelde dolaşan büyük bir korkutucu canavar. Lan kapıda kim var kim? Açık kapı mı ya? Kaldık biz burada. I'm not looking for ne yazıyor? Şu anda eğlenceli şakalar aramıyorum. Hepimiz yorgunuz. Ailemin planlamış olduğu kampa gideceğiz diyor. Kamp? Ne kampı? Gidin, bana ne lan? İzin verirseniz diyor. Lan sen benim kapımı çaldın. Tövbe. Hoşça kal da. Kardeş kapımı aç. Öf. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Takla atalım. Evet. Şöyle. Abicim ellerim çalışmıyor. Burnumla telefona tıklıyorum. Allah Allah Allah. <laughs> Biz burada böyle duracağız mı şimdi? Bebeğim gelsene yatağımıza. Tövbe. Ben biraz kitap okuyacağım. Kitap da okuyamıyorum. Karı seyredeceğim o zaman. Yanlış anlaşılmasın. Karı seyredeceğim dediğim yani. Kivi. Senin ismin ne? Kivi, vi, kivi, kivi. Sen Kivi'de mi doğdun? Kivili misin sen? Senin en sevdiğin meyve kivi mi? Ne yapacağımızı bulmayız. Ona canavar gizleniyor ve sadece burada oturup hiçbir şey yapamayız. Doğru bir şey tercih. Lobide telefon vardı, ona ulaşabilirsek kurtarma çağrısı yapabiliriz. Diyorsunuz da. Diyorsunuz da. Ben lobiye gitmek istemiyorum. <laughs> Orada çıktı karşımıza çünkü. Asansöre gidelim. Asansörle gideceğiz herhalde büyük ihtimal. Açıldı. Gelin gelin gelin. Buyurun buyurun buyurun. Lan merdivenlerden gel. Gel gel. Allah belanı açın. Gelin lan gelin. Sizi bekliyorum, gelsenize. Heh, tamam. Lobi. Lobiye gidiyoruz. Hadi bakalım. Dü. Oradan telefonu arayacağız. Yardım çağıracağız. İnşallah o canavar bizi orada asansörde yedi daha bizi inmeden önce. Lan. Nereye geldik? What is this place? Burası nedir? Oğlum canavarın gizli odasına geldik. Burası nedir? Asansör arızalı olmalı diyor. Çok güzel arıza ya. <laughs> It seems bir derin kat gibi görünüyor. Otelin altında derin yerin altında bir kat gibi görünüyor. Oğlum gizemli bir oyunmuş ha. Sevdim, beğendim. İsterseniz daha böyle gizemli oyunları severseniz çekerim Roblox'ta. Evet diyor. Buradan hemen çıkalım, o canavar buraya gelebilir. Zaten canavarın mekanına biz giriş yaptık. Careful floor. Halılar lanetli. <laughs> Halıya da lanet okuyan okumayan da ne bileyim ya. <laughs> Ne yapacağız? Parkur mu yapacağız? Aa, önümü göremiyorum. Allah belanı çarptım ben halıya. Ben halıya çarptım, ben lanetlendim. Ben lanetlendim, beni bırakın.
Arkadaşlarım ölüyor. Ben kaçmaya çalışıyorum. Ben lanetlendim, beni bırakın arkadaşlar. Oğlum canım sarıya indi. Koş. Lan arkadan siyah geliyor. Bizim kivi değil. O adam balon kafalı adamımızın 245 numara canı azalmış. Kapıyı aç kapıyı. Kapıyı aç, öleceğim kapıyı. Lan kapı kapı. Aa yaşıyor. Hayır kivi. Kivi gitti. Lan. Aa bu resepsiyonist. Öldürülmüş ya. O pençe atılmış buna. Ne pençe atılmış ya. <clears throat> Resepsiyonist nasıl öldün sen? This is crazy. Bu çılgınca, lobiye geri dönmemiz ve yardımımızı çağırmamız gerekiyor. Nasıl döneceğiz? Nasıl? Kaldık burada. Getirdi bizi, canavarın mekanına girdik. Hadi buradan çıkalım. Çok kolay ya. Söyle üstte kim söylüyorsa çok kolay ya. Oy çıkamıyoruz biz yani. Malız ya biz. Oğlum nereden çıkacağım? Kitaplığın şunun arkasında bence bir şey var. Yokmuş. Aa merdiven attılar lan. Halat atar insan. Merdiven attınız siz. Kapıyı aç. Oğlum, gidemiyorum. Görünüşe göre neredeyse geri dönüyoruz. Kardeş şimdi ne olacak? <laughs> Ben hiç anlamıyorum. Evet şimdi nereye gideceğiz? Lobiye. Lobi. Nere? Lobi değil mi oğlum? Oğlum bak yine gidiyor bir yerlere, bir şeyler oluyor bize yine. Sıkıntı çıkmasın. Ölmeyek. Acele et, yardım çağırmak için telefona git. Alo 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 alo. Ben yardım yardım yardım. Alo yardım ihtiyacımız var. Alo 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 alo. Polis bey canavar bizi kovalıyor. Lan sen mal mısın herhalde. Yardım yolda diyor. Okey gelsin. Çüş oğlum bu ne? Ben bir daha burada durmak istemiyorum. Ben buradaki kötü anılarımı hatırlıyorum. O yüzden ben gideceğim. Sen de gel kardeşim. Sen de tek kaldık. Güzel maceralara atıldık. JX54. Senin ismini kim koydu ya? Çatıya çıkarsak öyle gidelim. Çatıya çıkacağız o zaman. R çatıdır. Roof diyor. Hani roof İngilizce var olduğu için yani. <laughs> J5 4 13 Bra. Bu nasıl isimdir ya? Benim gibi Nightmare. Canavarın kabusu olacaksın. İyi. Güzel oyunmuş ha. İnşallah bitirebiliriz ölmeden. O hayır yine olamaz. Olmaz diyor. Ne oldu lan? Asansör mü takılı kaldı? Ah bir de asansörde kalmadığımız kalmıştı. Oo. Asansör tamamen sıkıştı. Biz asansörde kalmadığımızda kalmıştı. Onda da kaldık. Kaldık burada.
Ne yapalım bro? Bekleyelim de gelsinler bizi alsınlar. Ben burada köşede. Gözlerimi kapadım ben şu anda. Bu kesinlikle bir rüya ya. Değil mi? Bu rüya. Ben gözlerimi kapadım. Hiçbir şey düşünmüyorum. Asansör boşluğuna tırmanırsak hala başarabiliriz diyor. Asansör boşluğu nerede asansör boşluğu? Ben görmüyorum. Asansör boşluğu dediğin... Aa, geldi, merdiven geldi. Aha lan yine yukarı çıkacağız herhalde. Allah, altımızdan yine bir şeyler gelecek. Lan oğlum. Of. Tamam çıktım. Lan oğlum çık çık bitmiyor. Geriliyorum bu sahnelerde. Tamam çıktım ben. Ben yaşıyorum. Geldim ben. Kardeşim gel. Gel beni sensiz bırakma. Tek başıma bırakma beni burada. Buradan mı gidiyoruz? Yok. Geldik buraya. Merdiven boşluğu. Merdiven boşluğundan gidelim. Oda. Kapı kilitli. Kapıyı aç. Açık değil. Buradan gidilmiyor. Ne olacak aga? Çatı çıkışı dışarıdan kilitli gibi görünüyor. Çıkış dışarıdan kilitli. Garip. Ya ventten gideceğiz işte. Havalandırmalar çatıya götürebilir. Hadi gidelim. Tamam gidelim. Dayı aç önümü de gideyim. Yani ben gidemiyorum. Oy. Labirent. Bu ne? Bu ne? Oy. O fare ne arıyor ya? Dayı öleceksin dayı kaç. Oğlum orada da fare var. Şöyle bakacaksın şöyle. Fare var mı yok mu diye yoklayacağım böyle. Öyle gitme, ben sen ölürsün diye korkuyorum. Orada da fare var, tamam. Şöyle gideceğiz o zaman. Şöyle. Fare. Yok. Yok. Ha. Aa, çatıdayız lan. Çatıya çıktık. Çatıya ulaştık ya. Ulaştık. Evet. Kardeşim selam. Ne yapıyorsun? Selam mı, daha yeni taşıyor sanki. Kardeşim sakın ölme. Onu. Ne oluyor lan? Hayır diyor. Ne oldu oğlum? Hayır. Allah belanı sen nesin? Lan bana bir şeyler atıyor. Lan bu ne? Bana bir şeyler atıyor. Lan kırmızı top atıyor bana. Lan git ona saldırmıyoruz. Kaç kardeşim kaç. Oy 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 oy. Ne yapıyorsun? Lan bana değişik değişik şeyler atıyor bu. Ay, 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 ay. Oh, oh. Oğlum yakıyor bu etrafı. Ne yapıyor lan bu? Deli midir nedir? Aa! Yakma yakma. Öleceğim. Canım yok. Vallahi canım yok arkadaşlar. Arkadaşlar yaşayalım. Lütfen yaşayalım. Sal bizi.
Abi yap onu. Abi. Uf. Uf. Abi ne oluyor? Kaç kaç, öleceğim öleceğim. Vallahi öleceğim. Allah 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 Allah, bitir bitir. Lan yakma. Oh, geliyor lan. Lan oğlum ne oluyor? Oğlum çok zor. Top atma bana ya. Lan hayır. Hayır. Hayır öldü. Hayır. Lan kardeş tek başıma kaldım. Pislik yaratık. Pislik. Oğlum ne değişik oyun lan bu. Evet ben de öldüm. Sonunu göremedik. Öldük. Ama bir dahakine arkadaşlar bence görebiliriz. Neyse şimdi şu kaydı kapatayım, sizlerle devam ediyorum. Arkadaşlar bugün Roblox'ta Hotel adlı bir oyun oynadık. Güzel olduğunu düşünüyorum. Bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.